Yıl bin sekiz yüz on sekiz. Bilim insanları ve ülke yöneticilerine birer mektup geldi. Mektubun yazarı John Cleves'tı. Mektupta şunlar yazıyor. Yeryüzünün içinde de yaşanılır olduğunu beyan ediyorum. Dünyanın yer altında yaşanabilir katmanlar vardır ve bunların girişleri kutuplardandır. Yeryüzünün içini keşfetmek için hayatımı adamaya hazırım. Mektup zamanın etkisiyle dikkate alınmamış ve kaybolmaya mahkum olmuştu. Aradan yıllar sonra Hitler bu mektubu okumuş ve ilgi duymuştur. Mektupta yazanlar birçok din tarafından bahsi geçen ve dinimizde de yecüc mecüc kavramları ile uyuşmaktadır. İncil'de ise Gog Magog olarak da geçer. Hitler hemen Tibet'e incelemek üzere bir ekip gönderir. Ekip geri döndüğünde verdikleri bilgiler çok ilgi çekicidir ve ellerinde Tibetli rahiplerden aldıkları bir de harita vardır. Bu haritanın bir diğer özelliği ise bahsedilen yer altına giriş oyuklarından birinin yerinin de işaretlenmiş olması. Demek ki orada yaşayan bazı insanlar bu olayları zaten biliyor. Hemen bir toplantı gerçekleştirilir ve ilk adım atılır. Bu adım dünyadaki birçok bilinmeyeni de ortaya çıkarabilecek türden bir adımdır. Sene bin dokuz yüz otuz dokuz. Hitler bahsi geçen girişi bulabilmek için büyük bir birliğin yanında üç denizaltı ve beş gemiyi kutuplara gitmesi için görevlendirir. Kısa bir süre geçtikten sonra artık bölgenin haritası çıkarılmış ve giriş bölgeleri tespit edilmiştir. Hitler bulunan bölgede bir üs kurulması emrini verir. Emirin ardından getirilen malzemeler ile bir üs kurulur ve bir yandan incelemeler de devam eder. Olaydan beş yıl sonra Hitler ve eşinin bir yeraltı mağarasında vefat ettiği haberi duyulur. Ancak bulunan cesedin yüzü tanınamayacak durumda ve boyu kendisinden on santim daha uzundur. Bu durum Hitler'in hayatını kaybetmediği, üstlerinden birinde saklandığı iddiasını da doğurmuştur. Hitler'in ölüm haberinden sonra C I A olayı araştırır ve kutuplardaki askerleri sorguya çeker. Belgelere de el koyarak büyük bir dosya hazırlandıktan sonra bu dosyaya dayanarak Amerikan donanmasının gemileri ve denizaltı araçlarının bölgeye gönderilmesine karar verilir.
Ekip on iki Aralık bin dokuz yüz kırk altıda adalara ulaşır. on gün keşif uçuşunun ardından rota yeraltı girişlerine doğru çevrildi. Bu olay üç gemi ve sekiz uçak kaybedilmesiyle sonuçlandı. Olaya açıklama olarak çığ düşmesi denildi. Filodaki askerler hiç de öyle demiyor. Su altından disk şeklinde çıkan araçların saldırısına uğrayıp zahiat verdiklerini açıkladılar. Ancak olayın en ilgi çekici kısmı bundan sonra başlıyor. Bu süreçte Kuzey Kutbu'nda uçuşlar yapan ve yer altındaki yaşama girdiğini iddia eden Amiral Richard Byrd bir günlük tutuyor ve şunları yazıyor. Ayrıca bu günlük Amiral'in ölümünden yıllar sonra ortaya çıkabilmiştir. Bu günlüğü gizlilik içinde yazmalıyım. Yazdıklarım Arktik'te bin dokuz yüz kırk yedi yılı Şubat'ının on dokuzuncu gününde yaptığım uçuşla ilgili. Zamanı geldiğinde muhakkak insanlar daha akıllı olacaklar ve kaçınılmaz gerçeği kabul edecekler. Yazdıklarımı açıklamak özgürlüğüne sahip değilim. Belki de bunlar asla toplumsal bir incelemenin ışığını göremeyecektir ama bir gün herkesin okuyabilmesi için bunları kaydetmek benim görevim. Amiral dünyanın iç tabakasına girişini şöyle anlatıyor. Telsizcimle beraber uçaktan çıktık. İçten ve samimi bir karşılama bu. Tekerlekleri olmayan küçük bir platformun üstüne bindik. Şimdi hızla parlayan bir kente doğru gidiyoruz. Kent sanki kristalden yapılmış gibi. İçeri girerken daha önce hiç görmediğim büyüklükte binalar görüyorum. İçeri giriyorum. Çarpıcı renkler görüyorum. O da büyüleyici ve çok etkileyici. Karşımda çok özel bir insan var. Gördüklerimi anlatamıyorum. Bildiğim sözcükler buna yeterli değil. İnsan gibi ama çok daha ötesinde huzur ve mutluluk yayıyor. Düşüncelerim kesiliyor, melodik ve sıcak bir ses tonu konuşuyor. Yerimize hoş geldin amiral. O bir erkek, yüzünde çok uzun yılların izleri var. Uzun bir masada oturuyor, sonra kalkıp bana oturmam için gösteriyor. Oturuyoruz, bana bakıp gülümsüyor ve yine o yumuşak ve melodik sesle konuşuyor. Sizin buraya girmenize izin verdik çünkü siz dünyanın yüzeyinde tanınan asil birisiniz. Dünyanın yüzeyi mi diyor ve soluğumu tutuyorum. Gülümsüyor ve evet, şu anda iç dünyanın Ariadne bölgesindesiniz. Sizi görevinizden fazla alıkoymayacağım. Güvenle yüzeye geri döneceksiniz diyor. Üstad delici bakışlarıyla sanki düşüncelerimi okuyor ve bir zaman sonra cevap veriyor. Irkınız şu anda dönüşü olmayan noktaya ulaştı. Atom enerjisini keşfettiniz. Aranızda ellerindeki gücü bırakmaktansa dünyayı yok etmeyi göze alacak olanlar var. Başımı sallıyorum ve devam ediyor.
bin dokuz yüz kırk beşte ve sonrasında ırkınızla ilişki kurmaya çalıştık ama düşmanca davranıldı. Uçaklarımıza ateş açılıp düşürüldüler. Savaş uçaklarınız kötü amaçlarla düşmanca davranarak bizimkileri kovaladılar. Şimdi sana şunları söylüyorum oğlum. Dünyanızda çok büyük bir kötülük fırtınası oluşmakta. Kara bir öfke, şiddet hiç kesilmeden yıllardır artarak birikiyor. Silahlanmanızın bir anlamı yok. Biliminizde güvenli bir yer yok. Kültürünüzde açan her çiçek öfke ve hiddetle ezilip yok ediliyor. Karanlık çağlar asıl şimdi ırkınızın üzerine geliyor. Karanlık dünyayı bir örtü gibi örtecek ama inanıyorum ki ırkınızdan bazıları yaşamayı başaracaklar. Ama buna daha zaman var. Fazlası söylenmemeli. Çok uzaklarda ırkınızın yıkıntıları arasından yeni bir dünya doğacak. Kayıp efsanevi hazineleri arayacaklar ve bizim korumamız ve güvenimiz altında olacak. Zamanı geldiğinde biz ırkınıza ve kültürünüze yardım edeceğiz. Belki savaşın ve çekişmelerin boş yere olduğunu bir gün öğreneceksiniz. Ancak bundan sonra ırkınız tekrar kültürü ve bilimi elde edebilecek. Şimdi oğlum, bu mesajla beraber yüzeye dönebilirsin. Eğer bu videoyu beğendiyseniz kanala abone olmayı unutmayın.